Evet, merhaba dostlar. İkinci halka arzımız Angen. Anatolia Tanı. Halka arzının onaylı izahnamesi yayınlandı. Ben bu videoyu sizlere onaylı izahname sonrasında hazırladım. Ve üzücü bir haber. Dağıtımımız oransal olacak. Tüm kurumlara ve bireyseller için dağıtım oransal olacakmış. Şirket çok güzel bir şirket. İhracat manyağı bir şirket. Satışların büyük çoğunluğunu yurt dışına yapıyor. Üretiyor ve satıyor. Gerçekten çok güzel bir şirket ve şirketin sektörü çok niş. Yani bu sektörde çok fazla şirket yok Türkiye'de. Fakat ne yazık ki dağıtım oransal olacakmış. Talep toplama tarihleri ise on dört ve on beş Ekim olarak açıklandı. Ve fiyat aralığı var. Sabit fiyat yok. yirmi bir T L ile yirmi iki nokta elli T L arasında talep toplayacaklarmış. Evet, özet girişimiz bu şekilde. Şimdi detaylı girişe başlıyorum. Evet, orta tarafımızda Angen, Anatolia Tanı. Sağ tarafımızda aynı hafta arz olacak olan Hedef Holding. Sol tarafımızda yakın zamanda en son halka arzımız olan Maren, Margün şirketi. Ve bizim şirketimiz şu anda Angen olacak, inceleyeceğimiz şirket. Şirketimizin adı Anatolia Tanı ve Biyoteknoloji Ürünleri Araştırma Geliştirme Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. iki bin on yılında İstanbul'da kurulmuş. Yeni bir şirket. Zaten sektörü de daha yeni yeni gelişen bir sektör olduğu için şirketimiz de yeni kurulmuş. üç yüz elliden fazla ürün geliştirmiş ve Dünya Sağlık Örgütü'nün Global Test Referans Standart İşbirliği çalışmalarına Türkiye'den davet edilen ilk ve tek Türk şirketiymiş. Bu bakımdan şirketin sektörü dediğim gibi niş, özel bir sektör. Sektörün temel adı biyoteknoloji. Firmanın başlıca hedefleri ise yüksek kalitede moleküler genetik ürünler geliştirip üreterek Türkiye'nin moleküler diagnostik ve biyoteknoloji alanındaki dışa bağımlılığını azaltmak ve küresel pazarda başarı kazanmaktır. Şu anda İtalya, Polonya, Romanya, Bulgaristan, Tayland, Ürdün, Mısır, Pakistan olmak üzere ellinin üzerinde ülkeye ihracat yapmakta ve üretiminin çoğunu ihraç etmektedir. Yani şirketimiz şu anda gelirinin çoğunu ihracattan kazanmaktadır ve İtalya ve Pakistan'da iki tane şirket kurmuşlardır. Mali yapısına geçelim. Öz kaynağa göre şirket büyüklüğü yüz milyar T L üzerinden şirketimizin öz sermayesi sıfır nokta yirmi dokuz puan aldı. Yani iki yüz doksan milyon T L'lik bir öz kaynağı var. iki bin yirmi bir yılı için şirketin toplam varlıkları üç yüz yirmi beş milyon T L. iki bin yirmi bir yılı için şirketin kısa vadeli yükümlülüğü ise yirmi beş milyon T L. iki bin yirmi bir yılı için şirketin uzun vadeli yükümlülüğü ise iki nokta yedi milyon T L, yani çok düşük kalmış. Yani şirketimizin uzun vadeli yükümlülüğü çok düşük. Bu da çok güzel bir durumdur. Yükümlülükleri düşük. Varlıkları yüksek. Varlıklarından toplam yükümlülüğünü çıkardığımız zaman elimizde kalan öz kaynak ise iki yüz doksan sekiz milyon öz kaynağı var. Yani şirketin yükümlülüğü az, varlıkları yüksek, öz kaynağı da yüksek çıktı. Bu bakımdan mali yapısı güzel gözüküyor.
Ve asıl güzel nokta ise net karı. Şirketin iki bin yirmi bir yılı için net karı sadece ilk iki çeyrekte yüz altmış üç milyon T L net karı olmuş. Çok ciddi, çok yüksek bir net kar. Yani şirketin öz kaynağına göre, varlıklarına göre geliri, getirisi, dönem karı aşırı derece yüksekmiş. Bir önceki yıldaki yani iki bin yirmi yılındaki net karı totalde yıl bazında üç yüz on beş milyon T L'ymiş. Yani şu an dengeli. Bu yıl ise sadece ilk iki çeyrekte yüz altmış üç milyon T L'lik bir net karı olmuş. Yani çok iyi gözüküyor şirketin net karı ve stabil gözüküyor ve gitgide artıyor. Bu bakımdan varlıkları ile yükümlülüklerini kapatabiliyor. Varlıklarını yükümlülüklerini böldüğümüz zaman on bir nokta seksen sekiz oranında çıkıyor. Yani varlıkları yükümlülüklerinin on iki katı daha fazla. Harika bir oran gerçekten. Varlıkları çok iyi ve güçlü. iki bin yirmi bir yılı ilk iki çeyrek net karı ile yani yüz altmış üç milyon T L ile kalan iki çeyrek de benzer bir net karı olursa yani yüz altmış üç çarpı iki dediğimizde üç yüz yirmi yedi milyon T L'lik net kar olursa iki bin yirmi bir yılında bu durumda yükümlülükleri yirmi yedi milyondu. Tahmini yıllık geliri ise üç yüz yirmi yedi milyondu. yirmi yedi milyonu üç yüz yirmi yedi milyonu böldüğümüz zaman ise yükümlülüklerine göre bu kadar yüksek bir net dönem karı daha önce ben hiçbir şirkette incelememiştim. Şu an şirketin net dönem karı aşırı derecede iyi ve yüksek ve yükümlülüğü ise buna oranla çok düşük. Yani bu durumda bir aylık getirisiyle şu an şirket yükümlülüklerini kapatabiliyor. Mali yapısı çok iyi ve harika. Yani mali yapıdan şirket bizden on üzerinden on puan aldı. Evet, eksi bir yana başlıyoruz. Dağıtım tipi tüm gruplar oransal dağıtım olacakmış. Ve arzdan önceki toplam lot, şirketin toplam notu yüz milyonmuş. Arzdan sonra yüz on milyon lot olacakmış. Yani on milyon lot şirket bedelli sermaye artırımı yapacakmış. yüz milyon lotun içerisindeki on üç milyon lot ise ortakların satışı olarak arz edilecekmiş. Totalde on artı on üç, yirmi üç milyon lot halka arz edilecekmiş. Bu durumda on milyon lot şirket satışı, on üç milyon lot ise ortak satışı olacak. Ve arzda şirkete ait pay yüzde kırk üç, arzda ortaklara ait pay yüzde elli yedi olacak. Yani arz gelirinin yüzde kırk üçü şirkete girecek. Zaten şirketin mali yapısı ve kazancı çok iyi olduğundan şirkete çok para girmesi gibi bir mecburiyetleri yok aslında. Oransal dağıtım ama bireysel yüzde kaç ayırmışlar? Bireysele yüzde elli dokuz pay ayrılmışlar. yüzde otuzunu yurt içi kurumsallara, yüzde onunu yurt içi kurumsallara ve yüzde birini ise şirket çalışanlarına ayrılmışlar. Bireysele ayrılan yüzde elli dokuzun lot karşılığı ise on bir milyon sekiz yüz bin lot ediyor. Lot başı arz fiyatımız sabit fiyat yok. Fiyat aralığı var. yirmi bir T L ile yirmi iki nokta elli T L arasında olacakmış. Bireysel yatırımcı için halka arz büyüklüğü ise yirmi iki elli T L ile halka arz olduğunu düşünürsek ve, ve on bir milyon sekiz yüz bin adet lot düşünürsek bireyseller için çarptığımız zaman bireyseller için halka arz büyüklüğümüz iki yüz altmış beş milyon T L ediyor. Büyük bir halka arz. Arz sonrası halka açık oranımız ise yüzde yirmi nokta doksan bir olacakmış. Fiyat tespit raporuna göre iskontosu fiyatını otuz nokta elli iki T L olarak planlamıştı. Ve şu fiyat aralığına göre iskonto oranımız yüzde yirmi altı nokta üç ile yüzde otuz bir nokta iki arasında olacakmış. Talep toplama tarihlerimiz açıklandı. on dört ve on beş Ekim olacakmış. Hedef Holding de aynı günlerdeydi. Perşembe ve Cuma günleri. Hedef Holding eşit dağıtımdı. Ve bundan bireyseller için başvuru kurumları ise tüm büyük kurumların birçoğu var. Gördüğümüz gibi Akbank, Denizbank, Garanti Bankası, Halkbank, I N G, Şeker, Q N B, T P, Vakıf, Yapı Kredi ve Ziraat var.
Olmayan bir büyük kurum olarak ise İş Bankası. Bunun dışında birçok yatırım kurumu yine var. Mükerrer kayıt kontrolümüz yok çünkü zaten oransal dağıtım olduğu için. Nakit para seçeneği ise yine hedefte olduğu gibi nakden veya hesaben, yani T bir ve T iki olabiliyor. Evet, taahhütler kısmına geçtik. Bu arada dünkü videoda bir eksiklik olarak Hedef Holding'de günlük emir taahhüdü olmadığını söylemiştim. Fakat Hedef Holding'de ilk beş işlem gününde günlük emir taahhüdü varmış. Hedef Holding'in buna göre açılış seansında tek seferlik halka arz fiyatından iki milyon lot, azami kaynak ise ortak satışından edilen kar olarak Hedef Holding'de olacakmış. Buna göre Hedef Holding'in puanını tekrar düzenlemiştim. Onu da geçeceğiz birazdan. Fakat Angen'in günlük emir taahhüdü yok. Geri alım taahhüdü yok. İhracatçının taahhütleri ise altı ay bedel yapmayacak ve bir yıl boyunca yeni pay satmayacakmış. Ortakların pay satmam taahhüdü ise bir yıl süreyle yeni pay satmayacaklarını taahhüt etmişler. Güzel. Halka arz geliri ne olacak? Bakın Angen'in halka arz gelirinin kullanım yerini çok beğendim. yüzde ellisi yeni ülke pazarlarına daha hızlı ve daha büyük ölçekte girilmesi için. yüzde otuzu şirket satın almaları ve ortaklık fırsatlarının değerlendirilmesi için kullanacakmış. Ve kalan yüzde yirmisi ise Ar Ge için kullanacakmış. Bakın şirket şu anda halka arz gelirini borçlarını kapatmak için kullanmıyor. Aslında niye? Çünkü zaten getirisi çok yüksek. Mali yapısı çok iyi olduğu için buna ihtiyaçları yok. Yeni yatırımları ve Ar Ge için kullanacakmış. Ve puanlama üstüne geçiyoruz. Bireysel yüzde yüz pay veriyor mu? Hayır, yüzde elli dokuz veriyordu. iki üzerinden bir puan. Halka arz geliri şirkete mi giriyor, ortaklara mı? Halka arz gelirinin bir kısmı şirkete, bir kısmı ortaklara giriyordu. Bir üzerinden sıfır nokta beş puan. Geri alım taahhüdümüz yok. Günlük emir taahhüdümüz yok. Şirketin borç durumu ve öz kaynakları arasındaki ilişki harika durumdaydı. Biliyorsunuz mali yapısı çok iyiydi. bir yirmi beş üzerinden bir yirmi beş puan verdik buradan. Ve şirketin sektörü çok iyi bir sektör. Yani çok güzel niş bir sektör. Yine bir puan buradan verdik. Ve artı bir buçuk puan ise güçlü mali yapısı ve niş sektör için verdim. Topladığımız zaman ise şirketin puanı on üzerinden beş nokta beş çıkıyor. Bizim için ben tek bir eksiyen olarak oransal dağıtım olmasını görüyorum. Bu da çok ciddi bir eksiyen aslında. Çünkü parası olmayan bir bireysel için oransal dağıtımın bir anlamı yoktur. Eksi bir yan budur ama eğer talep düşük olursa belki de bireyseller başvurduğu kadar alabilirler. Böyle bir ihtimal de vardır. Ve Hedef Holding'in puanı ise altı puandan altı nokta yetmiş beş puana çıktı. Çünkü günlük emir taahhüdü eklendi. Açılış seansında tek seferlik olduğu için sıfır nokta yetmiş beş puan olarak verdik. Özet bu şekilde. Bir diğer halka arzımız daha var. Onu da inceleyeceğim. Görüşmek üzere.